Bir, iki, üç. <laughs>
Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz, kanalımıza, evimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım.
Ha bunu çek şimdi.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Anne bana şöyle gidiyor.
İnşallah iyisinizdir.
Ne olursa yazdı.
Sağlıklarınız, sıhhatlarınız iyidir inşallah.
Kendi aha kaynını yakışmış.
Arkadaşlarım, değerli bacılarım, Manış halamla Özlem abla gelmiş beni yoklamaya.
Kızhan iyiydi. Kızhan iyiydi ki.
Bir dedim şöyle gel, bir dedim çekim yapalım dedim. Daha çay kahve yok, başka misafirler de gelecek de. Hadi dedim gelmeden dedim şöyle dedim bir çay kahve olmadan dedim şöyle bir on on beş dakika bir sohbet edelim dedim. Ondan sonra çayda yine dedim konuşuruz dedim. Manış halam da kalk çek dedi, ne var dedi yavrum dedi. Ondan sonra azıcık da ben konuşayım dedi.
Sever annemi. Sever YouTube'u çeksin.
Sever, hoşlanıyor Manış halam değil mi oğlum?
Biz de açacak annemle.
İyi arkadaşlar, ne oluyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ne iş görüyorsunuz? Biz de vallahi ilave yoklamaya geldik Özlem'le. Oturuyor. Ondan sonra ne öğreteceğim başka?
Bazlamalar ettin.
Bazı etti götürüyor işte, ondan sonra poşetledim, dolaba koydum.
Az önce de Ümüş abla dedi ki Maniş'te ne midir gece de çorba bularken izledim diye.
Kim kız?
<laughs> Ümüş abla bizim akraba.
İyi ki.
Zor mamamın torunu.
O da mı açtı?
He onun da var da dükkanı
Ha.
Yok kız, o bizi izlemiş.
çekik yok.
Ha.
Bazlama ettiğinizi ben plazma var içeride benim. Açarım plazmadan yorum yazmam, orada izlerim.
Dün yarın bir sura serdim cama gene.
Ee.
Bir de küçük tencerem var, onunla bularım, onu bir iki gün üç gün içerim.
Ha. Bir daha
Azıcık keseye bir diye süzerim, bir diye bularım.
Eskisi giderdi o kesiye süzünce.
He, ondan eski suyunu da televizyon içerim.
O şeye de yor, o suyu bazlamaya ne dokuver.
İçerim he. Mutfağa iyice altında bir küçük tencerem var, iyice onu korum.
Camekene sura serdin ne oldu maşallah?
Ondan sonra üstüne küçük, küçük tüpümü de koydum, oturdum, iyice arkadaşlar.
Suramı serdim, tüpümü de önüme koydum diyor. Hı. Elime de aldım ağaç kaşığımı dolandırdım da.
Dolandırdım vallahi, iyice buladım, içine de yumurta kırdım.
Pişirdim koydum da. Murat'ı pazardan geliyor.
Akşam ondan sonra içtik, ondan sonra bacımı.
Cennet nenem derdi ki, ben pirincine hiç hoşlanmam dedi bizim cennet nene.
Ben de pirincine
Açlığına sever.
Pirincine hiç hoşlanmam, çarık böceği
bularım vallahi.
Sen de açlığına ne?
gibi olur derdi. Mercimek.
Açlık atmam, pirincine bularım.
He? Pirinç olur iyi.
Mercimekler dedi yüzüne şöyle çıkacak dedi. Ondan sonra kaynamaya başladı mı dedi.
Ama şunun ağzının tadını bilmez o.
Eskilere kava gidiyor. Yeniler Şimdi yeni yenilerin
İyiydi de öldü. Niye öyle diyorsun kız? O
Vallahi bizim,
diyor.
son gün mantı yemişsiniz hey son gün.
he, bizim cennetin evinde he, vallahi.
Bu da pirincine bular, şu da pirince boşlanmaz açlığı.
Son gün buraya geldiğinde hasta mıydı mantı yediğinizde?
Ben bizim eve geldiğinde ne ettiğinde iyiydi.
Hani geldiğinizde ertesi gün öldü ya.
Hastaydı, hastaydı.
Yazık vallahi.
Soluğunu alamazdı.
Havaya ala taşıyamıyorum, emmimin kızı hastayım diyor. Bir,
Hasta, pek hastaydı.
Şura oturmuş.
bir
Vallahi.
Şu savrun Hüseyin'in kapıya oturmuş Özlem.
hastaydı bugün ses. Sesim hiç çıkmıyordu, beni çağırıyordu da. Fadime de var.
Ayaklarını şöyle uzatmış.
Yanımda Fadime de vardı şu Ramazan'ın karısı.
Daha unutamadım vallahi billahi, daha unutamadım.
Annem de diyalizden gelmiş.
Nasıl hastayım?
Annemi dirmiş, annem de hastayım. Minder aldım, güneşe şuraya oturdum dirmiş.
Fadime de vardı, Fadime yenge.
İreme, İreme, İlave tepsi içinde yiyeyim.
Bir bağırıyor, sesim çıkmıyor. Böyle diyorum elimi çıkmadı mı? Ben de
Ya ya.
Aksaray'da börek itti san.
konuşamıyorum.
Börek yerken tepsi itti sanmış.
Boğazım ağrıyordu o günde.
Daha unutamadım vallahi, hayali gözümün önünden gitmiyor.
İyiydi kız.
Zinciye kaç gelirdi bana yoklamaya.
Vallahi bak. He. Bir de geldi bana.
İlavet, çay var mı? İlavet çay var mı dedi.
Bana dedi ki bir kopakla pişir de yiyeyim dedi.
He.
Sever.
Pişirdik.
Ben de, ben de severim.
Her şeyi severdi.
Hacer de bir dolma doldurdu geldi. Bir tencere Firdevs'le Hacer de geldi.
Ben de iyi bir kopakla kavurdum. Bir de yanına çorba yaptım.
Ya, yalan mı söyleyeyim de iyi.
Ondan sonra tatlıca onu oturdu bayağı şöyle ekmeğiyle düründü yedi.
Akrabacıydı, halamı severim ben. Allah rahmet eylesin.
Amanı bir de biz buraya geldiydik hasta. Soluğu nem almıyor.
Ya daralmıştı iyi.
He daralmış.
Ben de iki gün sonra anlaşıp Aksaray'a gideceğim.
Havası da vardı, havası da vardı ya.
Özgür ablanın oraya. Bir de bak dedim çalışıyorum, haber geldi.
Abo yaz.
Ekmek de yiyemedim.
Anşa dedi ben ölüyorum neredesin dedi Anşa'ya kız Anşa'ya.
Aşağıda yoğunmuş evde.
He.
Bak Ali eniştem arıyor. Acaba kapıya mı geleceğiz ki?
Ne bileyim ben.
Açtı.
Dışarıya, dışarı çıkayım.
Geçin.
Ondan sonra öldü vardı gitti yazdık.
Bak hele.
Alo.
Allah rahmet eylesin
He.
Ne öğreteceğim maşallah onun ömrü bir o kadarmış.
ona. Rahmet istiyormuş demek ki.
İyiydi.
İyiydi iyiydi vallahi iyiydi.
Vallahi içinde alaveri yoktu, kusmesi yoktu.
Makamı cennet olsun.
Adamın dedim mi, ey burada çıkmazdı. Aşağı kemer altına dirdi ki, kemer altına dirdi ki maşallah yürü yürü yürü.
Daralıyorum gel lan buraya dedi aşağıya.
Taymın oğlu salonda, salonda biz elli makarna bir şey de bir yiyelim yürü yürü.
He öyleydi yazdık.
Salonda biz elli makarna bir şey de yiyelim diye.
Bizi verip bir makan yapışır domates biber hafif de acılı etmiş. Zaman bir gidi bir gidi nasıl iyi olmuş daima oğlan.
Bir senin orada tereyağı yedik ay, nasıl güldü durdu bize tereyağı yediniz de, bazlamalar yediniz de diye.
He.
İyi dedi Allah kanı kanı rahmet eylesin valla.
Vallahi öyleydi.
Allah kabir aydınlığı versin, makamı cennet olsun.
Allah yattığı cennet olur.
Sen ne olup ne yapıyorsun aman inşallah?
Vallahi ben de iyiyim ilave ne oluyor vallahi.
Ne olsun iki depenin ortasında oturuyor ne olacak yazık.
Evimizin işiyle gücüyle meşgul oluyor.
Bahçeni ne topladın mı şeylerini, tevekleri?
Arkadaşlar bahçeyi temizledim. İki gündür, üç gündür bu temizledim.
Hep temizledin mi? Yığdın bir tarafa.
Sürdüreceğim he.
Yığ topla. Bizimki de topla da diye daha hayatta duruyor.
Ondan sonra
Daha toplayamadım.
Sosu ne yaptın maşallah?
yaptım.
Mevlüt ilavet topladı bizimkinde.
E, ne oluyorum lan? Mustafa pek hoşlanır ondan. O çalışmaya neyim giderken götürür gider.
Sosu mu? Ha ne?
Orada çayla neyim içer.
Domates biber doğradın, öldürdün mü?
Yo yo kavanozda sos sos o melemen değil sos.
Çayla ne diyor, içerik diyor, iki kere yaptım.
Ha.
Keşke bir tek de sana getirseydim, unuttum.
Ben yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım.
İki kere yaptım.
Yazın yaptım ya sosumu yaptım maşallah melemenimi ittim benim bahçe var ya.
E, yirmi tane yaptım, yirmi de bir yaptım.
Ben de o on bir kavanoz melemen yaptım, on bir kavanozda sos yaptım.
Üç, üç bana verdim, üç de ablasına verdim.
Mustafa, Mustafa'm yer ondan sonra hoşlanır. Yok o da çalışmaya gitti yazdık.
Ne yapsın, ne olsun?
Ne olacak?
He.
Evlenecek, düğün olacak, çalışılacak.
O da çalışmaya gitti. Ne uğrayacağım akrabam.
Koşturacağım,
Aynen öyle.
Vallahi.
kopacağım, bir iş olacak.
Kim dedi ameliyat oldum? Nereden duydun?
Ne bileyim vallahi bir de kendin dediydin ha. Bir evet helal.
YouTube'da YouTube'da açıklama yaptıydım.
Ha.
Ameliyat olacağım şu gün diye.
Hacer diyordu bizim Hacer dedi.
İzlemiş de,
He.
Ha, bak herhalde o.
ha doğru izledi.
Hacer izlemiş.
Vallahi bir onun askerine gideceğim, bir çocuğa gideceğim, gel.
Ne diyor Özlem?
İnci gidemez de çocuk küçük daha.
Kapıya gelecek herhalde, kapıya gelecek diyor ha.
Çocuk küçük daha oğlum.
Kapıya gelecek diyor ha.
Ondan sonra Mustafa dedi ki anne dedi bir diye yap dedi. İyi yapıyorsun sen bunu dedi. Bir diye yaptım. Aldım malzemelerini.
O gün karıştırıyordum, gördüm ben eski videolarını izledim de.
E, malzemelerini aldım ondan sonra bir diye yaptım.
Bazlamayı nasıl yoğurdun?
Kopuk gibi yoğurdu mu?
Abo vallahi hep bir izledim hep nasıl yoğurdu, nasıl yoğurdu, nasıl.
Kopuk gibi yoğurdu ihtimali.
E,
Özlem ablam da öyle diyor. Maşallah diyor anam gençlere daha da çıkarır diyor.
ben kötü işi sevmem akrabam vallahi.
Ne ya?
Kötü işten hoşlanmam.
Oldu mu yiyorsun?
Yirmisi neyim alacak?
Ben yirmi ayasının üstüne bir çab sulamı.
Anne senin bazlamaya uymuyor diyor. Bazlamayı derler bazı da.
Ekmek gibi sularım, kaymak gibi tutarım, kaymak gibi yoğururum. Onun yirmi ayasını alana kadar tandırımı yakarım, çardağımı tertemiz siler süpürürüm.
Bazlama bir taşta kaparacak iyi.
Ha he.
Şöyle şöyle.
Ondan sonra sakız gibi derim.
Hiç yakmayacaksın mı?
Kar gibi diyor.
Ben kötü işten hoşlanmam arkadaşlar hiç hoşlanmam.
Yaktın oklayı vurun mu?
Vururum vallahi.
<laughs> Vallahi vurun.
Döndürüvereceksin, yiyeceğini pişireceksin. Bu da böyle içini çektirmeyince hamur olur.
Gayrı burada derik biz de tüplü sacı koruk.
Şurada yapın.
Ne ya, yarın un alayım da.
Şurada derik.
Nasıl olur vallahi.
Süleyman gelecek muhtarın oğlu parke yapacak bura. Parke yaptıracağım iyi.
Şura mı?
Hayat yok.
Ortaya bir halı yo yo parke yaptıracağım.
Daha bir tencerede soğan böreği doğradım da bu doğratmadı.
Kalkaram mı falan?
Patates böreği yapıyorlar işte,
Parke bir şey
Soğan
soğan böreği
olmaz.
böreği, he.
yapıyorlar, peynirli çiğ böreği yapıyorlar, peynirle yumurta böreği.
İyi cihaz parke yaptırırım.
yirmi tane börek gidiyor diyoruz da etmiyor diyor Özlem. Bir diğer de etmedim he.
Sana mı?
Aman çok iyi diyor. Tam bazlamayı diyor kalkacaksa ben yirmi bölü yanan yoruluyorum valla.
Yinmuri. yirmi böreğe gidelim.
Kıymalıyla nemi cazında soğan böreği yapıyorum.
Kendinize göre gidin ya.
O gün yazın ben motorla götürdüm eve. Vallahi ne olacağını şaştı.
He vallahi.
Meyve suyu getir, öteberi getir, şunu getir, bunu getir diyor o gün balkonda vallahi.
He, yiyeceği içeceği ya evet ya.
Sağ olsun manı canım. Allah razı olsun.
Yalan düğüne öğrenim.
Şurada oturma şurada mecbur yiyeceğim.
Vallahi sağ olsun, var olsun.
Yiyecek vallahi.
Yi, yiyeceğin çay kahve olsun ama.
Aman ölmeyeceğim bu yalan dünya diyelim. Şurada ne yersen o kalıyor yanına.
Canımız sağ olsun da ya ekmeğimizi tattın yiyelim ha.
Vallahi ama.
Benim de bir takipçim var Ankara'da. Onlar koya göç edip gelecek.
Ötüne Hacer'e de geliyor.
Depremzede.
Ya.
Vallahi çocuğu hasta, kalp hastası.
Şu konuştuğun akşamki canlı yayında yazık.
He, he. Irası emmin Ersoy abi aradım da. Ersoy abiye dedim o da gelsin ev verelim dedi. Ben para pul istemem evden dedi.
Ne verecek?
Ev.
Hı.
Irası emmin evleri.
Kevser oturur diye orayı diyor.
He.
E, Müslüm abinin o çıktığı ev.
Hmm. Ta Ankara'dan buraya mı geleceğim?
Orada oturalım.
He yazık.
Çocuğu,
Başka seçenek yok muymuş?
Hacer'e de geldi.
Yok ki yokmuş.
çocuk bunalıyormuş içeri, sıkılıyor.
Çocuk bunalıyormuş şehirde.
Hacer'in çocuğu, Hacer'in çocuğunu yoklamaya ta Ankara'dan gelmişler hastaneye.
Gelirler ya.
Abo gelirler ya gelirler iller.
Vallahi. Daha takımına, daha takımı işi vermiş ondan sonra Sevil'in oraya da Hacer'in çocuğuna.
İller de iyi dolu. Amanın.
Takımının parasını da vermiş gitmiş orada.
İller de iyi dolu diyorum ya.
He.
Bizim köyde hani öyle.
Bir ameliyat oldum da vallahi içeri ameliyattan çıkana da telefonlar bundaydı.
Abo.
Arayan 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 arayan.
Mevlütcan çoğunu kapa diyor o telefon Mevlütcan.
Arayan arayana doluydu maşallah.
Bir de Mevlütcan gözleri şöyle şöyle oldu mu onu görünce ya.
Sen iyi misin? Herkes iyi olur ya Evet.
Korktu. Acı yiyor yarım koya.
Götürüp hemen beni.
Vallahi sen iyi oldun mu herkes iyi olur.
Ben ayağımı ben abi sen bir sikitmiyor.
Aynen.
Vallahi.
Ne var diyor, bir şey olmaz.
Kaç senedir konuşuyoruz. Hiç gördün mü kötülüğümü?
Görmedim vallahi.
Yıllardır evine de var gelirim, selam da veririm.
Hiç görmedim, hiç
Senden ne olacak aman
Bak mesela
riayet vallahi.
bizden ne olacak?
düğünlerde olsun, şey de olsun, hemen sandalye bir yanıma oturttururum.
Vallahi.
Pastasını eline veririm, gel otur şuraya yanıma otur da yedirim vallahi.
Yarım il diye akrabamız olur.
He.
Babamın aması olur anası.
Neyse arkadaşlar.
Ama diye yine koymazdı hacı nene yana.
He vallahi.
Aa.
Çıkacak sonra çay içerken de çekinelim.
Çekinelim.
Çay içerken devam edelim arkadaşlar.
Tamam İlhan.
Özlem abla kapatıver.
İnce onlar gelir.
Kırmızıya bas kapatıver. Evet değerli takipçilerim, arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şöyle dolmalarımı koydum. Ee, çayımı da koyayım arkadaşlar şöyle. Çerezlerimi, çekirdeklerimi de götürdüm koydum sevgili bacılarım. Ondan sonra şuradan da keklerini koyayım birer dilim. Sevgili arkadaşlarım buyurun gelin pasta kek yiyelim arkadaşlar. Ondan sonra misafirlerime hürmet, saygı, sevgi dirken şuradan geliyorlar. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Beni dileyip de geliyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Olmuyor, şurayla çıkartayım. Neyi? Yo yo ben şey derim. Şöyle çatallarını da çıkarıvereyim de çatallarını da. Arkadaşlar. Sizler ne olup ne yapıyorsunuz bacılarım? Misafirlikler gayrı başladı bizim buralarda. Ne yapalım? Sizler de yakın olsanız da gelseniz de çaylar kahveler içsek olmaz mı? Arkadaşlar. Buyurun gelin çaylar kahveler içelim.
Ağzıma bir taş
Sohbetler edelim, oturalım.
Öyle mi?
Sevgili bacılarım, değerli izleyicilerim.
Midem iyice öldü.
Ha, şunu da şuraya koyayım. Tamam. Arkadaşlar. Hazırlıklar yapıldı. Bardaklarımı niye götürdüm de.
Allah.
Şöyle keklerini de koyayım. Arkadaşlar.
Daha ne oluyor?
Gelin sevgili bacılarım.
Yiyelim önce.
Kekler yaptım. Kekler yiyelim valla. Dolmalar doldurdum. Kekler yaptım. Haberli misafirlerime. Habersiz de olsanız hazırlarım. Haberli de olsanız hazırlarım valla. Beni biliyorsunuz.
Allah Allah Allah.
Manış halam gelmiş yazık. kırk yılın başı benim eve. Komam ona kekneyi. Manış halam yesin. Akrabam.
Ee, yiyelim ilahi, yiyelim.
Ben de sabahına patates koydum, o haşlandı.
Ney?
Patatesi, şurada çorba vardı. Akşama bir de güzelli makarna pişirdim dedim.
Patates mi vardı?
Özleme.
Kaynattım diyor.
Kaynattım tabağına.
He.
Soydum ondan sonra tabağa bir de sulama çorbası vardı. Akşama bir de zelli makarna pişirelim dedim.
Bir de zelli makarna yap yanına şöyle.
Başka kimse yok dedim, bize yeter dedim.
He üç kişi var.
Vallahi.
Yerken bir sen de.
He. Gidiyor bize.
Atarlar iyi.
Zelli makarna yap bir de tamam.
Ey lan vallahi yaparım ben zelli makarnayı severim.
Vallahi yiyeceğiz Ankara makarnayı da zellice pişir.
Pişiririm ben. Ben kötü makarna yemem ki de abi. Ben babamı alırım.
Yeme yeme ben de yemem. Ben de yemem kötü makarnayı.
Vallahi yemem. Bir tane şurada indirim varmış hatta çapanların orada. Hacer dedi anne dedi indirim varmış dedi. Ben aldım sen de gel biz de alalım dedi. Bir torba şeker, bir karton şöyle Ankara makarnası.
He. He.
Bir tane de on sekiz liralık daha tenekeden yağ. Abi onu bir bitti.
Bir sene iyi bitti.
Gece giden gider mi? Şu paraya doldurdum doldurdum verdim beşer kilo şekerine.
Bir sene iyi bitti.
Bir de Yaşar'ın odası patlar su çıkar.
Ha.
İyi.
Bir torba şeker ortaya verir.
Şunu şöyle koyayım da sonra yıkarım birazdan arkadaşlar.
Abo, Hacer'e dedim ya kabam, şekerin götürme bana şeker var.
Tamam mı?
Ondan sonra bir torba şeker mahvoldu şurada.
Şuradan da birer tane şöyle yanına değişiklik olsun.
Kalkan yemeğe gitti ormanı da yağ
Sevgili bacılarım, pasta koy birer tane.
Ağlıyor yavrum.
Batmış o.
Buyurun gelin sizlerle beraber de ikramlarda bulunalım arkadaşlar.
Vallahi. Gayrı enişte yaylanın
Ee, gelecek misafirleri ayarlıyorum. Bayağı kalabalık gelecekler haberli. Arkadaşlarım.
Bir de serdim kurudu. Şöyle bir çiçek bastım ondan sonra.
Tamam koydum. Bunları da hepsine koydum.
Yeni Her şey hastaneye gittim.
Gördünüz mü değerli dostlarım?
Patlıcan gitmedi.
Rafet kardeşiniz böyle işte şöyle yaklaştırayım bakın.
Oğlum da gitmedi, gitmedi.
Görücü.
Bir kez geldi.
Gördünüz mü? Hazırladım.
Ee, yeni sene gidiyor.
Menemen yapma.
Yeni sene gidiyor.
Türlü yapma.
Misafirlerimin yiyeceği, içeceği, oturacak arkadaşlar. Şuradan çayımı da atayım.
Oradan koyunlar çocukların evine saldım valla yoğur mor.
Allah Allah.
Ee, yoğurt.
Onun bahçesi yok mu yani?
Var. Var da
Bugün sizden yanında mı uyanmadı?
o koyundan sulaması şuraya suladı.
Ondan sonra demleyeyim çayımı da.
Ondan sulayınca kaldıramıyor. Bilemiyor, bilemiyor. Artık bilemiyor.
Az daha atayım. Maşallah kekli gibi bir çay demleyeyim sana.
Eee, lan falan kötü çay içmez ki.
He?
Lan falan kötü çay içmez ki.
<laughs>
Anam dedi ki Özlem anam şu çitne kaynayıp batıyor böyledir. Gayrı bazını getir de bir çayımızı içelim dedi. Aman iyice kaynasın.
Gel benim mutfakta da konuşalım gel.
Vallahi acık bir kaynasın dedi. Ne bu?
Gel hele.
Ne lan?
Gel gel.
Abu.
Ama
Bak hazırladım, gördün mü?
ee, gördüm arkadaşlar. İlavet vallahi billahi bir, bir tane bir tane.
Ha.
İlavet bir tane.
Bu anne Manış halam mutfağıma misafir oldu bacılarım, kardeşlerim, gördünüz mü?
Ee,
Çayları demledim, keki yaptım.
ee, vallahi ben de aldım dün şu tencerelerden iki tane.
Benimki onlar granit döküm.
Ee, ben de aldım dün.
He granit.
Bir pirinç pişir, bir pirinç pişirmeye aldım mı?
Dolmayı ben ona doldururum.
İki tane bir te çelikten aldım mı bundan?
Pirinç sütlü pişirmeye mi pirinç dediğin?
Ee.
Daha ben sütlüyü şonda pişiririm, alamıyorum ya da.
Sütlü diye pirinç pilav pişirmeye.
Ha tava.
Tava he.
He. Daha ben düdüklülerim ne orada.
Vallahi ondan aldım arkadaşlar, dünya ben de aldım.
İyi yapmışsın.
Hayır, hayır, onlardan ne yemek yeme yok. Ondan adam hastalık geliyor.
Kim kim yiyor da ince?
Vallahi he.
He.
Bak.
Otur ora çay çeken konuşalım.
Vallahi. İyi haydi ya, evet haydi.
Haydi. Neyse değerli takipçilerim, ben çaylarım da kaynasın. Ee, öteki misafirlerim de şimdi biraz sonra gelirler.
Şimdi onlar da daha gelmediler.
Onlar da gelir biraz sonra arkadaşlar. Ben her şeyimi hazırladım zaten. Çaylarımı da demledim mi? Sevgili dostlarım, Manış halamla çay içerken, sohbet ederken e, devam ederek.
Vallahi.
Yine e, Manış halamı da her zaman çıkarıyorum biliyorsunuz. Öyle işte arkadaşlar, ne yapalım? E,
Maşallah her zaman çıkar Hacer'imin kanalına çıkarım.
Manış halamı zaten biliyorsunuz Hacer ablanın kanalından dolayı.
Ümit'in kanalına çıkarım, Hacer'imin kanalına çıkarım arkadaşlar. Ümit'ime ne giden yazdı.
Çocuk nasıl oldu ya Manış hala?
Çocuğum direldi.
İyi iyi.
Hacer'imin yavrusu direldi arkadaşlar. Hastanede yattı da acık iyi oldu geldi yazdı.
Aman iyi olsun yazık ya.
Aman olsun olsun.
Aman diyeyim, Allah yüzüne baksın her herkesin Manış hala.
Baksın yüzüne.
Ne olacağım? Yalan dünya bol yaşasın yazık, o da eliyle doğurdu.
On gün yattı Hacer'im hastanede arkadaşlar da çocuk intihap kapmış, pislik kapmış, gelenden gidenden.
He.
Evet.
Aynen öyle.
He ondan şimdi iyi oldu da bu kadar durmuyor, sabahlar ağlıyor, akşamlar ağlıyor.
Manış hala çocuk hastanede yattı geldi mi huzursuz oluyor.
Vallahi.
Bizim bacınınki de öyle.
Çocuğu
Emine'nin kızı hiç durmuyor bir yerde ağlayıp durmuyor kocaman kız.
Hiç durmaz hiç hiç hiç.
ayağına serum taktılar, eline serum taktılar, huylandırmışlar çocuğu ya.
Ben korkulandı.
Manış hala o ayağına serum taktılar işte, elini oynatıyor, elini ondan takmıyor.
Bilmiyorum vallahi.
Dayanıyor Emine senin evladım.
Şöyle ufak ufak da şöyle iyilik yaptı.
Kaç aylık oldu da?
Daha iki aylık ya.
Daha küçüğümüş Manış hala valla.
Daha küçük.
Yaşına bir gitsin diye.
Vallahi daha ben
Akşam dolma doldurdum arkadaşlar. Ee, ondan sonra kek yaptım.
Adını
Kuru pastalardan koydum.
bunlar
Ondan sonra hazırladım. Ne orayım? Öyle işte.
ne yiyeyim?
Çaylar da kaynasın. İnci kaynar. Demlerim.
Biri sanıyorlar ben böyle hiç durmuyor.
Sevgili bacılarım.
Yatarım, otururum.
Buyurun gelin sizlerle de çaylar kahveler içelim. Manış halam görünüyor daha orada. Bak Manış hala görünüyor. Ta oradan görünüyor.
Ee,
Fıstıklarından ne yi?
ben yiyemem la.
Niye? Dişin mi yok?
Yiyemem ee, Ne bileyim vallahi ben bak alıştıramadım ki.
Niye takmadın dişini? Yani cennet nenem gibi üstünde onun altını da yerde mi koyuyorsun? Rahmetli cennet nenem de akraban da öyleydi.
Alıştıramadım ayağını. Alıştıramadım ya. Evet üstümde sızılar, Altı da takılamıyor. Alıştıramadım.
Alıştır manışala, alıştır öyle dişsizlik kötü bir şey, alıştır dişlerini.
Vallahi alıştıramadım.
Vallahi.
Elimde günahı çitleyebiliyorum da fındık fıstık yiyebiliyorum.
Fındığı fıstığı nasıl yiyeceksin, alıştır dişlerini.
Yumuşak, yumuşakları yiyorum da onları yiyemiyorum.
Dişlerini alıştır manışala, dişsizlik pek kötü vallahi.
Gideceğim gibi dişçiye gideceğim o bilmiyorum.
Dişçiye git. Şunlar da şurada dursun, tamam onları.
Gideyim de bir gideyim.
Şunları da kaldırayım, yerine koyayım arkadaşlar.
Bir gideyim bakayım de yiyeyim de.
Git git git, sen sağlığın önemli, bir git.
Motor aldı ya.
Aldı mı?
Ee, seksen milyara motor almış.
Ee, gelmedi.
Kim?
Ben bu.
Pengül ablayı aldı motor.
Ee, ben bu.
Haberim var, motor aldı. Onlar da gelecek şimdi birazdan arkadaşlar.
Ee, motor almış ya.
Çayım da kaynamak üzere gelseler de.
Altını kız. Altını kız, evet altını kız da iyi kaynasın.
Kısayım mı? Demleyeyim. Kaynasın iyice bir iyi bir kaynasın.
Ee.
Demleyeyim. Su koydum mu altını kısarım, o üstünde demini alır.
Ha öyledir.
Ben bilirim.
Öyledir.
Ben esası çay ne demlemem valla, sen içmen. Hoşlanmam sen, ben bilmem senin hünerini. Ben hoşlanmam maşallah.
Vallahi.
Vallahi hoşlanmam.
Baban bir gözlem ana küçükle yanıp duruyor kız de. Kahve geçi de kahvaltımızı yapalım de.
Ben de küçük tüpü korum altına yanar diye.
Tüpü yine yanına koyuyor mu? Tüpü yine yanına koyuyor mu?
Mevlütcan da bana diyor,
Koy vallahi. Evvel kun nasıl bazlamayı diyordun, gördüm hiç yanı ne yok vallahi, her tarafı bir.
Ee, vallahi öyle de. Özlem yakamaz ki kokundan.
Kaymak gibi pişiriyor.
Korkandan yakmaz mı?
Ha ilahane bu su korun.
He.
İçine bir beyaz çapı atarım, siyah beyazdan. Siler böyle sacın kenarını, kıyını.
Ben de öyleyim. Tüpü sacda ederim maşallah.
Ee?
Bir içine bez atarım. İleğinin yanına korum, suyu doldururum.
Yanına bez, yanına bez koy.
Ee?
Ondan sonra sıkar sıkar uğraları silerim. Ben de öyleyim, uğra kapmaz.
Özlem, Özlem de öyleydi.
Uğralı hoşlanmam ben bazlama yerken eline yapışır karaları.
Ondan bir canımda bir çörek istiyor da çörek yoğuracaktım sabahına. Onu dursun da ben yarın yoğurayım da çörek çekelim iki tepsi, iki tepsi de zobadan.
Cam ekende virin iki tepsi.
Gideceğim.
Meyrem gidiyor motoru var mı onda?
Var.
He, iki tepsi divir ne var?
Zobamda çekerim lan, zobamda.
Aynen öyle.
Ee, zobada çekerim.
Kapıyı da
Sobanda çeken ne olacak maşallah.
Aldım kömürü aldım.
Öyle işte bacıları maşallah oturduk, sohbetimizi ettik, çaylarımızı kahvelerimizi demleyip.
Arada ısmam geldi.
Niye gitmiyor?
Başka arkadaşlar da misafirler de geliyor da e, arkadaşlar erkek çıkmıyor.
Hani gidiyor.
Biz maşallah'la biliyorsunuz çıkarız, otururuz, sohbetler ederik, muhabbetler yaparız arkadaşlarım.
Sen ondan kaç tane evde bir şey var?
Onların biri bilmedi.
Bakın çayım da kaynıyor vallahi. Görünüyor zaten orada da.
İki teyze.
Buyurun gelin sizler de içelim çaylar kahveler değerli takipçilerimiz. Sizlere de hazırlayayım, sizlerle de yiyelim içelim, sohbetler edelim. Bakın hazırladım dolmadan, kekten, pastadan, her şeylerden ayarladım arkadaşlar.
Özlem anaları.
Neyse kıymetli değerli takipçilerim, bugünlük videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın, Allah'ıma emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek, buluşmak üzere kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın, Allah'ıma emanet olun. Haydi görüşürük değerli dostlarım. Maşallah bay bay oradan görüşürük.
Bay bay. Haydi.
Hepinize selamlar olsun.
Kendine iyi bak.
Vallahi arkadaşlar haydi.
Haydi.